Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem şiddetli baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. Baş ağrılarınız ortadan kalkacaktır yavaş yavaş. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve daha sonra olumsuz ya da olumlu bir şey olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.